07:13 saatlerinden itibaren Mersin ili Gülnar ilçesi Karadere mevkii Büyük Eceli mahallesinde başlayan orman yangını bugün bu saat itibariyle kontrol altına alınmıştır. Başta Orman Teşkilatımız, çalışanları, Sayın Valimiz, bölge milletvekillerimiz dahil olmak üzere yangının başladığı saatten itibaren olay mevkiinde yangın söndürme çalışmalarına iştirak etmiş bulunmaktayız. Yangın bölgesinde çok sayıda yerleşim yeri, köy, mahalle bulunmaktadır. Çok şükür bu mahallelere yangın sirayet etmemiştir. Yanan herhangi bir ev yoktur. Bir adet metruk bir bina bu yangında hasar görmüştür. Çok şükür insan can kaybımız yoktur. 8 adet, bir adet arazözümüz yangın ortasında kaldığı için yanmış. Bir adet arazöz bu çalışma sırasında devrilmiş. 8 adet işçimiz duman zehirlenmesi nedeniyle hastaneye kaldırılmış. Bunların 4 tanesi tahliye edilmiş. 4 tanesinin de tedavisi şu anda devam etmektedir. Dünden başlayan bu sabah itibarıyla kıymetli arkadaşlar Antalya Alanya bölgesinde de yine sabah 7:20 sularında bir yangın çıkmış. Bu yangına da ekiplerimiz anında müdahale ederek şu anda oradaki yangın da kontrol altında alınmıştır. Ben emeği geçen, başta orman teşkilatımız olmak üzere, diğer kamu kurumlarının tüm yetkililerine, AFAD başta olmak üzere, Mersin Valiliğimiz başta olmak üzere ve yangının başladığı günden bu saat itibariyle STK'lar ve gönüllü kuruluşlar ve bölge milletvekillerimiz şu anda da yanımızdalar. Onlar dahil olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tüm ülkemizdeki vatandaşlarımızı, bizim ormanlarımızı bu koruma konusunda tekrar duyarlılığa davet ediyorum.
Sayın Bakan Yardımcımız güncel durumu sizlerle paylaştı. Gerçekten 24 saati aşkın bir sürede hummalı, tek saniyesi bile boş geçmeyen yoğun bir çalışma ortaya konuldu. İlk saniyelerden, ilk dakikalardan itibaren Tarım Orman Bakanlığımız, Orman Genel Müdürlüğümüz Yangın Yönetim Merkezi'ni Büyükeceli'de oluşturdu. Aynı şekilde İçişleri Bakanlığımızın koordinasyonunda da Afet Koordinasyon Merkezi hem Ankara'da hem burada oluşturuldu. Anlayış gösteren vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hepimize geçmiş olsun diyorum.